Ağır cezalı suçsun. Hayır.
Reza Zarrab, Ebru Gündeş evliliği bitiyor. İddiaya göre Zarrab ve Gündeş kavga etti ve Zarrab Gündeş'e hayatımdan defol dedi. Şarkıcı Ebru Gündeş, Zarrab'a Bodrum Aile Mahkemesi'nde boşanma davası açtı ve eşinin başka kadınlarla ilişki yaşadığını iddia etti. Hürriyet'in haberine göre Zarrab'ın ilişki yaşadığı isimlerden biri de bir dönem Gündeş'le O Ses Türkiye yarışmasında jüri koltuğuna oturan Hadise. Şarkıcı Ebru Gündeş on yedi Aralık yolsuzluk soruşturmasının kilit ismi İranlı Reza Zarrab'la iki bin on yılında evlendi. Çiftin bir yıl sonra Alara ismini verdikleri kızları dünyaya geldi. Zarrab o günlerde hayırsever iş adamıydı ve her şey yolundaydı. Ancak on yedi Aralık iki bin on üç günü A K P'li dört bakan ve çocuklarına uzanan operasyon Gündeş ve Zarrab için de dönüm noktası oldu. A B D'nin İran'a yönelik ambargosunu delmek ve kara para aklamakla suçlanıyordu. İranlı iş adamı yolsuzluk soruşturmasında tutuklandı. Kısa süre cezaevinde kaldı. yirmi sekiz Şubat iki bin on dörtte A K P'nin yargı ve emniyeti hallaç pamuğu gibi atmasının ardından tahliye oldu.
Çocuğumun incinmesini istemiyorum.
Zarrab ve Gündeş çiftinin evliliğini bitme noktasına getiren süreç A B D tatili oldu. Yolsuzluk şüphelisi iş adamı Gündeş ve kızıyla yirmi iki Mart iki bin on altıda tatil için gittikleri Miami'de havalimanında gözaltına alındı. Ardından da tutuklandı. Reza Zarrab hakkındaki büyük suçlamalardan kurtulmak için itirafçı oldu ve bir yıl sonra Halkbank davasında Türkiye'de kurduğu kirli çarkı tek tek anlatıp serbest kaldı. Zarrab eşi ve kızı Türkiye'de olmasına rağmen New York'ta yaşamayı tercih etti. Çünkü düne kadar A K P iktidarının hayırsever deyip Türk bayrağı önünde poz verdirdiği Zarrab, suç ortaklarını ele verince hain ilan edilmişti. Ebru Gündeş ise kızıyla birlikte altı kez A B D'ye giderek eşiyle görüştü. Hürriyet'in haberine göre Zarrab, Gündeş'ten kızını da alıp A B D'ye gelmesini istedi. Ancak ünlü şarkıcı kabul etmeyince Zarrab eşine sen beni ilgilendirmiyorsun, seninle işim kalmadı, çocuğumu buraya getireceksin, ben zaten seninle boşanacağım, bu iş böyle devam etmez, evimden de hayatımdan da defol git dedi. Boşanma kararı alan Ebru Gündeş, Bodrum Aile Mahkemesi'nde dava açtı. Gündeş davanın gizli görülmesini de talep etti. Ancak Türkiye o iddiayı konuşuyor. İddiaya göre Reza Zarrab'ın Ebru Gündeş'i aldattığı isimlerden biri şarkıcı Hadise'ydi. İddiaya göre Hadise ile Reza Zarrab Amerika'da birçok kez bir araya geldi. En son iki bin on dokuz yılında Amerika'ya giderek orada görüşen ikilinin aralıklarla birkaç kez Amerika'da buluştuğu belirtiliyor.
Hadisenin Miami'ye giderken Türk vatandaşlar tarafından dikkatleri üzerine çekmemek adına aktarmalı uçuş yaptığı öne sürülüyor. Hadise, Amerika'dan dönerken dünyaca ünlü markalardan kıyafetlerin fotoğraflarını paylaşmıştı. Bu kıyafetlerin şarkıcıya Reza Zarrab tarafından hediye edildiği konuşuluyor. Yolsuzluk şüphelisi iş adamının Hadise'ye pırlanta hediyeler aldığı da ifade ediliyor. Hesabından açıklama yapan Hadise, güne hakkımda çıkan inanılmaz iftiralarla başladım. Bugüne kadar karşılaştığım tüm hakaretler, aşağılamalar, iftiralara karşı sabırla ve empatiyle yaklaşmaya çalıştım ama bu kadar uzun boylu değil. Kimse benim namusumu, şerefimi lekeleyemez. Tüm hukuki yollarla bu mübarek Ramazan gününde bana bunu yaşatanlara hesabını soracağım dedi. Boşanma kararı alan Ebru Gündeş, Bodrum Aile Mahkemesi'nde dava açtı. Gündeş, davanın gizli görülmesini de talep etti. Bodrum Aile Mahkemesi on iki Nisan'da verdiği kararda tarafların iki hafta içinde dosyaya ilişkin savunma ve itirazlarını iletmesi için süre verdi. Mahkeme ayrıca çiftin çocuklarının velayeti, psikolojik durumu ve tarafların boşanma nedenleri hakkında sosyal inceleme raporu alınmasına hükmetti.
İşte biz o gün tükeneceğiz.